Fransız ihtilali çıktığında yaklaşık olarak 25 milyon nüfusa sahip olan Avusturya, Hristiyan dünyası içinde en kuvvetli devlet olmakla birlikte her türlü dini ve milli birlikten yoksun bulunuyordu. Bir Avusturya devleti vardı. Fakat bir Avusturya milleti yoktu. Avusturya sınırları içerisinde her ırktan, her milletten, her dinden ve her dilden insanlar bulunuyordu. İtalyanlar, Macarlar, Almanlar, Slavlar ve Latinler gibi. Protestanlık ve Katoliklik iki ana mezhep durumundaydı. Avusturya'nın bu çok bileşenli yapısı, Fransa'da ihtilal çıktığı zaman, radikal fikirlerin yayılması bakımından Avusturya'yı çok korkutmuştur. Habsburg Hanedanı ile Bourbon Hanedanı arasındaki mücadele ve rekabet derin olmasına rağmen, Fransa'daki ilk ihtilal hareketlerinin başlaması, Avusturya'yı memnun ettiği halde, bu hareketin Bourbon monarşisini yıkması, Avusturya'yı en çok korkutan olay olmuştur. Avusturya'nın korkmasına neden olan şey, çok uluslu ve çok mezhepli yapısıdır. Mamafi, 1765 yılından itibaren Avusturya İmparatoru olan II. Joseph, Avusturya'nın bu çok bileşenli durumuna son vermek, ülkeyi tek renk ve tek ses haline getirmek istemiştir. Bunun için birçok alanda devlete çeki düzen vermek, sosyal reformlara başvurmak ve Avusturya'da birlik tesis etmek istemişse de, bazı reformlarda başarılı olmakla beraber reform teşebbüslerinde genelde içeriden gelen bir direnme ve sabotaj ile karşılaşmıştır. 18. yüzyıl, Avusturya'nın savaşlar ile dolu dönemidir. 18. yüzyılda Avusturya, sadece Fransa ile 3 defa savaş yapmıştır. Birincisi İspanya Veraset Savaşı, ikincisi Lehistan Savaşı ve üçüncüsü de Avusturya Veraset Savaşları'dır. Birinci Savaşın sonunda imzalanan Utrecht ve Reichstadt Antlaşmaları ile Avusturya, Belçika'yı, Milano'yu, Napoli ve Sicilya adasını almıştır. Ancak Avusturya ikinci Savaşta yenilmiş ve 1738 yılında imzalanan Viyana Antlaşması ile Sicilya Krallığı'na bir takım topraklar vermiştir. Üçüncü Savaşta ise Silezya'yı Prusya'ya kaptırmıştır. 7 Yıl Savaşlarında ise Silezya'yı Prusya'dan geri almak için savaşa girmiş ancak başarılı olamamıştır. Tüm bu askeri başarısızlıklarına rağmen Avusturya, Lehistan'ın 1772 yılındaki ilk bölüşülmesinde erken ve hızlı davranarak Galiçya'yı ele geçirmeyi başarmıştır.
Görülüyor ki, Avusturya, 18. yüzyılın ilk yarısında Fransa ile 3 defa savaşmıştır. Her ne kadar 7 yıl savaşlarında Fransa ile Avusturya müttefik olmuş ise de, bu ittifak ile Habsburg Hanedanı ve Bourbon Hanedanı arasındaki mücadele asla zayıflamamıştır. Fransız ihtilali başladığı zaman, Avusturya 18. yüzyıl içinde ikinci defa olarak Osmanlı Devleti ile savaş halindeydi. İlk savaş 1715 ila 1718 yılları arasında olurken, ikinci savaş 1787 yılında patlak vermiştir. Avusturya bu savaşlarda Osmanlı Devleti'ne karşı bariz bir üstünlük kurarken, Avrupalı rakipleri karşısında tutunamamış ve toprak kaybetmiştir. Özellikle batıdan gelen tehlikenin yanında, bünyesindeki Slav unsurların Rusya tarafından kışkırtılması, Macaristan'ın ihtilaflı durumu, dinsel ve mezhepsel ayrışmalar, Avusturya'nın en çok uğraştığı meseleler olmuştur. Bu sorunlar, günübirlik reformlar ile geçici olarak hafifletilse bile, zaman geçtikçe daha derinlere kök salmış ve daha ciddi ve karmaşık bir hal almıştır. En sonunda ise bu ilerleyici süreç, Birinci Dünya Savaşı sonunda Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yıkılması ile sonuçlanmıştır. Ancak 18. yüzyıl itibariyle Avusturya'nın genel durumu bu şekildedir.